onuncu sınıf öğrencilerim, hangi konudayız bir yazın bakalım. Birazcık geri kaldık sanırım. Bir konularınızı yazın, hemen hızlanıp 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 konularınıza yetişelim. Evet, neredeydik arkadaşlar? Yamukta. Özelliklerimizi yaptık. Şimdi ikizkenar yamuk, dik yamuk, bu videoda bunu halledeceğiz. Bir sonraki videoda da ne yapacağız? Yamukta alanı halledip yamuğu bitireceğiz. Paralel kenar, paralel kenar hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Takibe devam, takibe devam, takibe devam. Haydi bakalım, fazla vakit kaybetmeden, fazla gevezelik yapmadan bir yazın ama yorumlara hangi konudasınız, neler işliyorsunuz. Ona göre ona göre tedbirlerimizi alalım, hızlanalım. Şimdi geldik ikizkenar yamuğa. Hmm, ikizkenar yamuk nedir bir bakalım. Uh, birazcık fazla ileri gitmişim. Az daha atlayıp başlıyorduk. Şöyle yukarı doğru çıkalım birazcık. İkizkenar yamuğumuz nerede? Burada. Tamam. Şimdi ikizkenar üçgenin kafasının kesilmiş halidir. Hocam ne demek? Bakın bir ikizkenar üçgen düşünün. Şöyle bir ikizkenar üçgenimiz olsun. İkizkenar üçgenin özelliği neydi? Bizim bu kenarla bu kenarımız birbirlerine eşitse şuradaki açımızla bu açımız eşit oluyordu. Tam buradaki ikizkenar üçgeni kafasını kestiğinizi düşünün. Şurayı attığınızı düşünün. Bak paralel bir şekilde kestiğinizi düşünün. Oluştu size ikizkenar yamuk. İkizkenar yamuk kelimesi karşına çıktığında hemen buradaki açı kenarlara eşit işaretini koyacaksın. İkizkenar üçgendeki gibi bu açıyla bu açı birbirlerine eşit. Bu açıyla da bu açı birbirlerine eşit. Alfa ile beta'nın toplamının da yamuk özelliğinden kaç derece olacağını biliyoruz. yüz seksen derece olacağını biliyoruz. Şimdi burası tamam. Şimdi bizim ikizkenar yamukta çok karşımıza çıkan bir durumumuz var. Köşegenler. İkizkenar yamukta köşegeni çizdim, tamam mı? Diğer köşegeni de çizdim. İkizkenar yamuğun bir kere köşegen uzunlukları da eşittir, unutma. Diğer yamuklarda eşit değildir ama ikizkenar yamuğun bu köşegeni ile bu köşegeni birbirine eşittir. Şimdi Z kurallarına bak. Hop, burada bir Z kuralım var. O zaman buradaki açı alfa ise buradaki açı alfa. Şimdi arkadaşlar buradaki köşegen de aynı şeyi oluşturur. Burası alfa ise burası alfa. Bak iki tane ikizkenar üçgen oluştu, gördün mü? Biri burada, biri burada ikizkenar üçgen oluştu. O zaman köşegenleri çizdiğim zaman yukarıda küçük bir ikizkenar üçgen oluşur. Yine aşağıda da küçük bir ikizkenar üçgen oluşur. O ikizkenar üçgenlerde de kelebek benzerliği vardır. Unutma, bunları çok kullanacağız. Tamam mı? Bu iki özellik önemli. Daha da özellikleri var ama. Hadi gel bakalım seksen beşinci sorumuza. Diyor ki A B C D bir yamuk. A B ile C D paralel birbirlerine, tamam. Sonra demiş ki A D C B E B birbirlerine eşit. Bak A D C B eşitse ikizkenar yamuktur bir kere. O zaman bu açıyla bu açı birbirlerine eşittir. Bir yerleri daha eşit vermiş. Burayla burayı da eşit vermiş. O zaman içini sarıya boyadığım üçgen bir ikizkenar üçgendir. yirmi beşe otuzu vermiş. Alfa kaç derecedir diye soruyor. Hadi ikizkenar üçgenle bir başlayalım.
Şimdi burası otuz derece ise yüz seksenin otuzu gitti. Ne kaldı geri? yüz elli. yüz elliyi ikiye böldüm. Bu açımda yetmiş beş derece. Bu açımda yetmiş beş derece. Şimdi paralel kenar şey yamuğun önemli bir özelliği vardı. Alt tabanla üst taban birbirlerine her zaman neydi arkadaşlar? Paraleldi. O zaman şurada bir Z kuralı var bak. O zaman buradaki açım alfa derece ise buradaki açım da nedir? Alfa derecedir. Şimdi bu açıyla bu açının toplamının ne olacağını biliyorum, yüz seksen. Hatta bu açı alfa artı yetmiş beş derece ise ikizkenar yamuk olduğu için bu açı da alfa artı yetmiş beştir. O zaman buradaki alfa artı yetmiş beş ile alfa artı yirmi beşi topla yüz seksene eşit. Yaz bakalım, alfa artı yetmiş beşim var. Artı yanında alfa artı yirmi beşim var. Bunların toplamları yüz seksen. Topladım, burası yüz yaptı. Karşı eksi olarak geçti. iki alfa eşittir seksen yaptı. Her iki tarafı ikiye böldüğüm zaman alfanın kırk derece olduğunu buldum. İşim bitti. Bak alfa yerine de kırk yaz. kırkı yazdım. Buradaki açım kaç derece oldu? altmış beş. O zaman burası da altmış beş olacak. otuzu burada. Buradaki açımız kaç derece oldu arkadaşlar? altmış beş. otuzu burada. Ee, evet, buradaki açımız otuz beş derece olmuş oldu. Haydi bakalım, geldim seksen altıncı soruya. A B C D bir yamuk diyor. Güzel. Paralelliği vermiş. Çok kullanacağız bunu. Sonra burayı, burayı, burayı eşit vermiş. Bununla da bunu eşit vermiş. Bak, bir tane ikizkenar üçgenim burada var. Bir tane ikizkenar üçgenim burada var ve yamuk özellikleri kullanacağım. Üçgen çizildiyse Z kurallarını kullan dedik. Burası alfa derece ise burası da alfa derece. Hemen buradaki içini sarıya boyadığım ikizkenar üçgeni gördüm. Buradaki tek çizginin karşısı alfa ise buradaki tek çizginin karşısına da alfayı yazdım. O zaman buradaki açım ne kadar oldu? iki alfa. İkizkenar yamuk olduğu için burası da iki alfa. E bu üçgende ikizkenar, çift çizginin karşısı iki alfa ise buradaki çift çizginin karşısı da yine iki alfadır. Bundan sonrası yamuktan çözülür. üç alfa burası yaptı. iki alfa burada var. beş alfa toplamlarının yüz seksen olduğunu biliyorum. Her iki tarafı beşe böldüğüm zaman alfa dediğimiz açımız otuz altı derece oldu. Sorumuzun cevabını bulduk. Hop, Denizli. seksen yedi. İkizkenar yamuktur diyor. C D ile A B birbirine paralel. Bak açıortay vermiş bize. dört kök üç vermiş. beş vermiş, ikisi istiyor. Bir kere ikizkenar yamuksa bunlar paralelse şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşittir bir kere. Burası beş ise burası da beştir. Ama yapmam gereken başka bir şey var önce. Açılara isim verdim alfa alfa. İkizkenar yamuksa burası iki alfa ise burası da iki alfa oldu. Hop, iki alfayı yazdım. Şimdi şu üçgenin içerisini sarıya boyadım. Bak bir dik üçgen.
Tepe açısı doksan derece ise iki alfa ile alfanın toplamı yani üç alfanın doksan derece olması lazım. Her iki tarafı üçe böldüm. Alfa eşittir otuz. O zaman burası otuz oldu. Burası altmış oldu. Şimdi otuz altmış doksan üçgenin özelliği. altmışın karşısındaki dört kök üç ise bak altmışın karşısındaki dört kök üç ise otuzun karşısındakini bulabilmek için kök üçe böleceğim. O zaman otuzun karşısı dört oldu. Şimdi ikizkenar yamukta buranın beş olduğunu biliyordum. dördü burada x dediğimiz bir oldu. Hatta şunu da yapalım. otuzun karşısı dört ise doksanın karşısı otuzun karşısının iki katıydı. Burası da sekizdir diyoruz. seksen sekiz. Gel bakalım. İkizkenar yamuk diyor. Paralelliğimi vermiş. Şimdi ikizkenar yamukta köşegen çizmiş, köşegen çizmiş. on üç ise on üç. Ve köşegenler çizildiğinde yukarıda bir ikizkenar üçgen oluşuyordu, unutma. Burası beş ise buraya da beşi yazacaksın. Hatta şu uzunluğumun tamamıyla bu uzunluğumun tamamı da birbirlerine eşitti. O zaman ben şuraya A kadar dersem burası A artı üç. O zaman buradaki uzunluğumda ne kadar oldu? A artı üç kadar oldu. Burası da yine kaç derece? doksan derece. Hocam nasıl çözeceğim? Özel üçgenleri kullanacağım bak. Şurada bir dik üçgenim var, gördün mü? beş, on iki, on üç üçgenidir. Yani şuradaki uzunluğun tamamının kaç birim olduğunu biliyorum? on iki olduğunu biliyorum. O zaman A dediğimiz dokuzdur. A'mız dokuzsa burası yine kaç oldu? on iki. Bak burada yine bir dik üçgenim var. İçini sarıya boyayayım hadi. Ne üçgeni? dokuz, on iki, on beş özel dik üçgeni. seksen sekizinci sorumuzun doğru cevabı D şıkkımız. Şimdi ikizkenar yamukta en çok kullanacağımız özelliğe geldik. İkizkenar yamuk sorusu karşımıza çıktığında bize şuradaki parçalar lazımsa yapacağımız şey dikdörtgen oluşmaktır. Hocam nasıl oluşturacağız? Şöyle arkadaşlar çizim çizdiğimin üstünde göstereyim. Mesela şöyle bir ikizkenar yamuk dedi sana, tamam mı? Şöyle bir ikizkenar yamuğum var. Biraz şey oldu ama şurada küçük parçayı görmeyin. Hemen biliyorum ki şuradaki alfa ise buradaki alfa. Mesela sorunun içerisinde şurayı sekiz desin, burayı da on sekiz desin bu uzunluğu. Yapmam gereken şey buradan diki aşağı indirmek, buradan da diki aşağı indirmek. Yani bir dikdörtgen oluşturmak. Nasıl oluşuyor şimdi? Burası sekiz ise buradaki uzunluğum da sekiz. Ve şuradaki içini sarıya boyadığım üçgenler birbirlerinin aynısıdır. Eştir bunlar. O zaman on sekizin sekizi burada. Ne kaldı geri? on. Böldüm onu ikiye. Şuradaki parçalarım beş ve beş birim oldu. Ondan sonra buralardan Pisagor bağıntıları yaparak soruyu çözeceğiz. Tamam mı? Ezberleme.
Vermiş bak, ikizkenar yamuk demiş. Hemen indirdim, indirdim. Burası A kadar oldu. Tamamı C'ydi. Bak on sekiz gibi düşün. on sekizin sekizini attım on. Burada da C'den A'yı çıkarıyorum. Ne kalıyor? C eksi A. E bu parçayla bu parçanın eşit olduğunu biliyorum. Bölüyorum ikiye. Oradaki parçaları da buluyorum. Çok önemli arkadaşlar. Gel bak şimdi sorusu. İkizkenar yamuk diyor. Paralelliğimizi vermiş. Sonra buraya x birim demiş. Buraya iki x artı üç demiş. Buraya iki x eksi bir, x nedir? Buradan buraya diki indirdiyse öbür diki de ben indiririm. Dikdörtgenimi oluştururum, indirdim. O zaman burası x birimse burası x birim oldu. Şuranın tamamının x artı üç olduğunu biliyorum. E, x'i burada. O zaman buraya üç kaldı. Ne biliyorduk? Şu parçayla şu parça birbirlerine eşitti. iki x eksi bir eşittir üç. O zaman iki x eşittir dört yaptı. Her iki tarafı ikiye böldüğümde x'imizin iki olduğunu bulduk. seksen dokuz C. Gelsin doksan. A B C D yamuk diyor. on beş, on beş, yedi, yirmi beş. İkizkenar yamuk olduğunu gördüm. Şimdi her şeyi yerleştirmiş. Yamuğun yüksekliğini istiyor bizden. O zaman yüksekliğini bulabilmek için yüksekliği ikizkenar yamuksa buradan da indiririm. Buradan da indiririm. Bak doksanı çaktım. Yüksekliğim bu işte. Dikdörtgeni gördün mü? O zaman burası yedi ise burası da yedi oldu. Hemen yirmi beşin yedisini çıkardım. ikiye böldüm. on sekiz bölü ikiden dokuz. Nereler dokuz? Şu parça dokuz, şu parça dokuz. Yüksekliği H. Burada özel üçgen çıktıysa özel üçgen, özel üçgen çıkmadıysa Pisagor bağıntısı. dokuz, on iki, on beş üçgenidir. on iki ama özel üçgen çıkmasaydı Pisagor yapacaktık. Diyecektik ki on beşin karesi eşittir H'ın karesi artı dokuzun karesi deyip Pisagor bağıntısı yapıp soruyu çözecektik. Gördünüz mü? Yamuk hiç zor değil arkadaşlar. Siz yeter ki böyle güzelce dinleyin, güzelce anlamaya çalışın. doksan bir. İkizkenar yamuk diyor. Aha, burayla bura eşit. dokuz vermiş, yirmi beş vermiş, on bir vermiş, otuz dört vermiş. Yüksekliğini istiyor. İkizkenar yamukta yükseklik işi bizde. İndirdim yüksekliğimi, indirdim yüksekliğimi. O zaman buranın on bir ise şuradaki parçanın da on bir birim olduğunu biliyorum. Hemen yazdım. Tamamı kaç birim hemen buraya bakıyorum. Tamamı kırk üç birim. kırk üçün on birini atıp ikiye bölüyorum. Ne geldi arkadaşlar? otuz iki bölü iki on altı birim. Nereler on altı? Şuradaki parçam on altı. Yine buradakinin tamamı da on altı. E buranın tamamı on altı ise yedisi burada, dokuzu burada. Buraya ne kaldı? yedi. Bakın şurada bir özel üçgen var şimdi. Bak o özel üçgeni de şurada dışarı çizeyim. Şöyle, şöyle, şöyle bir özel üçgen var. Şuranın yirmi beş olduğunu söylemiş. Buranın biz yedi olduğunu bulduk. yedi, yirmi dört, yirmi beş özel üçgeni. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkımız. doksan iki.
Diyor ki bize yamuk diyor. Paralellik verilmiş. Aha, burayla burayı x vermiş. İkizkenar yamuk o zaman yine. on iki burada, on dört burada, dört burada, on iki burada, x'i istiyor. Ne yapıyorum hemen? Yüksekliğimi aşağı indiriyorum. İndirdim. Hemen buradakini de indiriyorum. İkizkenar yamuk da indir. Hemen bunlar ne? Dik arkadaşlar. Diklerimi aldım. dört burada. dördü yazdım. on dördün dördü gitti on. Böldüm ikiye. Buradaki parçada beş. Buradaki parçada beş. Şimdi bize şuranın on iki olduğunu söylemiş. Artık şunu görme. Bulacağımı buldum. Burada bir dik üçgen oluştu, gördün mü? Gördün mü dik üçgeni? Şuranın toplam kaç olduğunu biliyorum. dokuz birim. O zaman Pisagor bağıntısı yapıp H'ı hesaplayalım. O zaman burada doksanın karşısında on iki var. on ikinin karesi eşittir dokuzun karesi artı H'ın karesi. Burası yüz kırk dört yaptı. Bu karşıya eksi seksen bir olarak geçti. H kare eşittir e, bu. O zaman çıkardığım zaman altmış üç yaptı. H kare eşittir altmış üç. X'i nasıl bulacağım? Aha, şurada bir üçgenim var. Buradan Pisagor yapacağım. X'in karesi doksan derecenin karşısındakinin karesi hipotenüsün karesi. H'ın karesi ile beşin karesinin toplamına eşit. X kare eşittir. H karenin altmış üç olduğunu biliyorum. Bunun yirmi beş olduğunu biliyorum. seksen sekiz yaptı. Değil mi? Topladık seksen sekiz. X kare eşittir seksen sekiz ise seksen sekizde dört çarpı yirmi iki gibi yazıp karekökünü aldığım zaman iki karekök yirmi iki sorumun cevabı. Her soru kalıbını çözüyor Selim hocanız, dikkat. Geldim şimdi başka bir özelliğe. İkizkenar yamuğun özelliği ama bu özelliği kullanabilmem için ikizkenar olması yeterli değil. İkizkenar yamukta köşegenler dik kesişmez. Kesiştiği özel durumlar vardır ama. Bak bize diyor ki ikizkenar yamuk. Köşegenini çizdim, köşegenini çizdim, dik kesiştiler. Eğer ikizkenar yamuğun köşegenleri dik kesiştiyse bu özelliği kullanabilirim. Yükseklik alt tabanla üst tabanın toplamının yarısıymış. Hocam nereden geliyor bu özellik? Bak şuranın ikizkenar olduğunu biliyordum değil mi? Bu üçgenin de ikizkenar olduğunu biliyordum. Yüksekliği tam buradan çiziyorum. Bak o haşı burada çizdim, gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar burası doksan derece. Bak ikizkenar dik üçgen. İkizkenar dik üçgenin açıları kırk beşer dereceydi değil mi? Bak kırk beş, kırk beş, burası da kırk beş, burası da kırk beş. O zaman burası A bölü iki, A bölü iki. Burası da ikizkenar dik üçgen olduğu için burası da A bölü iki oldu. Yine aynı şekilde C bölü iki, C bölü iki, burası da C bölü iki oldu. Bak yüksekliğim A bölü iki ile C bölü ikinin toplamı. H eşittir A bölü iki artı C bölü iki. Yani A artı C bölü ikiye eşittir. Özellik olarak bilmemize bile gerek yok. Soruda biz çözeriz zaten.
Diyor ki A B C D yamuk paralelliğimi vermiş. İkizkenar olduğunu söylemiş. Dik kesişmiş köşegenler. A C ile B D'nin toplamını bak. A C ile B D'nin toplamının altı kök iki olduğunu söylemiş. Yamuğun yüksekliği nedir diyor. Bak şurayla şuranın toplamının bize altı kök iki olduğunu söylemiş. Şimdi demiştim ki size, eğer köşegenlerin arasındaki açıyı verdiyse bir çizim daha yapıyorduk. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Köşegenlerden birinin aynısının tam buradan paralelini çiziyordum. Çizince peki ne oluştu? Bakın burası doksan derece ise burası da doksan derece oldu. Ve arkadaşlar bildiğim bir şey daha var. Bizim buradaki açımız da kırk beş derece, buradaki de kırk beş derece. Burası doksan çünkü. Buradaki açım da kırk beş derece, buradaki açım da kırk beş derece, buradaki açım da kırk beş derece. Hatta bu soruda bu çizimi yapmamıza gerek bile yok ama yaptık biz. Bizde ne istiyor arkadaşlar? A C ile B D'nin toplamı altı kök iki. E burası ikizkenar dik üçgen. O zaman bizim altı kök ikiyi ikiye böldüm. Bu köşegenimizde üç kök iki. Bu köşegenimizde üç kök iki. Zaten ikizkenar yamuğun köşegenleri eşitti. altı kök iki ise toplamları üç kök iki burası, üç kök iki burası. Peki yüksekliğimiz nerede? Aha, yüksekliği şuradan çiziyorum. Bak bu yüksekliğim işte. O zaman ikizkenar dik üçgenin yüksekliği hipotenüsün yarısıdır. İkizkenar dik üçgenin hipotenüsü dik kenarların kök iki katıdır. üç kare kök ikinin kök iki katını aldım. Kenarımız altı birim oldu. Hop, burası altı birim. Bu altı nasıl bölündü? üç ve üç bölündü. Yüksekliğimiz de yine üç birim oldu. doksan üç Bursa. Geldim dik yamuğa. Hocam dik yamukta ne oluyor? İki kenarımız paralel ya bizim. O paralellerin arasındaki indirdiğimiz yükseklik bir kenarımızsa buna biz dik yamuk diyoruz. Bak burayla bura paralel, bir kenarımız da bu. Burası doksan derece ise burası doksan derece. İşte bu şekil dik yamuktur. Dik yamuk sorularında dikdörtgeni oluşturmak çok daha kolaydır. Şuradan şunu indirirsin. Burası A kadarken burası A kadar olur. Tamamı C ise C'nin A'sını atarsın. Pisagor mantığıyla soruyu çözersin. Dik yamuk sorularında da arkadaşlar şu yüksekliği indireceğiz. Bu kadar basit. Gel bak şimdi. Dik yamuk demiş, paralellikleri vermiş. üç, altı, on biri vermiş. X'i soruyor. Aha, dik yamuk. O zaman burası doksan ise burası doksan. Hemen dikdörtgenimi oluşturdum. Burası altı ise burası altı oldu. Burası üç ise burası üç oldu. on birin üçü gitti. sekiz. altı, sekiz, on üçgeni karşımda. Hop, bitti bile. doksan beş.
Ne diyor bakalım? Dik yamuk. Güzel. Paralelliklerimi vermiş. yüz yirmi derece on üç sekizi vermiş. İşi bitirelim. Hemen dik yamuk uzunluk sorularında dikdörtgenimi oluşturacağım dedim. Aldım, dikdörtgenimi oluşturdum. Burası doksan, burası doksan, burası doksan, yüz yirminin doksanı burada, otuz kaldı buraya. Bak oradaki oluşan üçgen otuz, altmış, doksan üçgeni oldu. Şuradaki açımız kaç derece? altmış. doksanın karşısındaki sekiz ise otuzun karşısındaki onun yarısıydı dört. otuzun karşısındaki dört. on üçün dördü burada. Buraya dokuz kaldı. Burada dikdörtgen oluşmuştu. Burası dokuz. otuzun karşısı dört kök, şey dört ise altmışın karşısı bunun kök üç katıydı. dört kök üç yüksekliğimizi de istersek buluruz. X dediğimiz kaç oldu? dokuz. doksan beş bitti. doksan altı. Dik yamuk. Paralelliğimizi vermiş. altı ile on ikiyi söylemiş. Bir şey daha vermiş. A B ile B C eşit demiş. Aha, burayla bura eşitmiş. Yamuğun çevresini istiyor. Dik yamuksa dikdörtgenimi oluştururum hemen. Aldım dik aracımı. İndirdim aşağıya. doksanımı buraya da buraya da koydum. Burası altı birimse burası da altı birim. Burası on iki birimse burası da on iki birim. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şuraya A dedim. Buranın uzunluğu ne kadar oldu? A artı altı. E eşitti bunlar. O zaman burası da A artı altı kadar oldu. Bak şimdi burada bir dik üçgenim var. doksanın karşısında A artı altı var. A artı altının karesi eşittir A'nın karesi artı on ikinin karesi. dokuz, on iki, on beş üçgeni olduğunu görenler hemen çözer. Bak A dokuz olursa dokuzun karesi on ikinin karesi. A dokuz olursa on beşin karesi. Yani A dediğimiz dokuzdur. Çevreyi istiyor. A'nın dokuz olduğunu göremeyenler ne yapacak? Açacak. Açalım burayı. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eşittir A kare artı yüz kırk dört. A kareler götürdü. Şunu şu tarafa alacaksınız. on iki tane A eşittir yüz sekiz yapacak. Tamam mı? Ondan sonra A dediğimizin dokuz olduğunu bulacağız. Çevre istiyor. A'mız dokuz ise burası on beş yapar. A'mız dokuz ise burası on beş yapar. on beş ile on beşi topladım otuz. on iki burada kırk iki. altı burada kırk sekiz. doksan altı Adana. Ho ho, ho ho. doksan yedi. Dik yamuk diyor. Tamam, doksanı vermiş. Sonra bir açıortay çizmiş. Açıortay sorularında neyi kullanacağım? Yamuğun Z kuralını kullanacağım. Niye? Paralellik var çünkü. yirmi, yirmi dört, yirmi beş verilmiş, x isteniyor. Hemen buradaki açıya alfa dedim. Burası da alfa. Z kuralını gördüm. Hemen buradaki açımın da alfa olduğunu buldum. O zaman şuradaki üçgen bir ikizkenar üçgen oldu. O zaman alfanın karşısı yirmi beş ise buradaki alfanın karşısı da yirmi beştir. Artık orayı bitirdim. Şimdi ne yapacağım?
Dik yamuk özelliğini kullanacağım. İndirdim yüksekliğimi. Şimdi şuranın toplamı yirmi birimse buranın toplamı da ne kadar oldu? yirmi birim olmuş oldu. Tamam. Burası yirmi dört ise burası da yirmi dört oldu. Şimdi şurada içini sarıya boyadığım üçgeni görüyor musun? yirmi dört dedim, yirmi yedi yazmışım. Burası özel dik üçgen yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni. O zaman burası yirmi, burası yedi. Toplamları ne kadar oldu? yirmi yedi kadar oldu. Peki yirmi yedi neye eşit? yirmi beşti burası. X burasıydı. yirmi beş artı x eşit. yirmi beş artı x eşittir yirmi yedi. Karşıya aldım, x dediğimizin iki olduğunu bulduk. doksan yedinci sorumuzun doğru cevabı E şıkkımız. Al sana yeni nesili. Hocam nerede dik yamuk? Aha, dik yamuk, bak burada dik yamuğum var. Şuradan şunu atacağım, bitecek. Hadi bir soruyu okuyalım. Uzunluğu yirmi altı metre olan kırmızı renkli elektrik direği rüzgar nedeniyle tam ortasından kırılmış. O zaman burası on üç. Burası da on üç. Ortadan kırılmış. Artık soru bitti. Devamını okumuyorum bile. on ikiyi zaten yazmış. Hemen çizdim. Dik yamuğumu oluşturdum. Burası on iki ise burası on iki. Özel dik üçgenini gördün mü? beş, on iki, on üç üçgeni. O zaman burası beş. on üçün beşi burada. Buraya sekiz kaldı. Duvarın uzunluğu da sekizdir. Hop, sınavda benzeri çıktı arkadaşlar. Üniversite sınavında hem de. Geldim doksan dokuza. A B C D dik yamuk diyor. O zaman burası doksan sa burası da doksan. dört ve on üçü söylemiş, x'i istiyor. Ne yapıyorum hemen? Dikdörtgenimi oluşturuyorum. Çat, doksanı yazdım. Burası dört ise burası da dörttür. on üçün dördü burada dokuz. Şimdi ne oldu bak? Dik üçgende dikten dik indim. Dik üçgende dikten dik indiğinde Öklit bağıntısı vardı. Yüksekliğe h diyelim. Öklit bağıntısının ana bağıntısı neydi? Yüksekliğin karesi ayırdığı parçaların çarpımlarına eşit. dört çarpı dokuz. H kare otuz altı. H dediğimiz nedir? altıdır. H yerine altıyı yazdım. Sonra şuradaki sarı üçgenden Pisagor bağıntısı yapabilirsin. X'in karesi eşittir dördün karesi artı altının karesi. X kare eşittir elli iki yaptı. dört çarpı on üçtür. dört dışarı iki diye çıkar. iki karekök on üç cevabımız. Bütün konularla birleşir yamuk. Dikkat. Evet, şimdi dik yamuğun bir özelliğine geldik. Yine özel bir durum. Her zaman geçerli bir durum değil. Dik yamukta köşegenler dik kesişiyorsa kullandığımız bir özellik. Ne zamanmış? Dik yamukta köşegenler dik kesişiyorsa. Baktım dik yamuk. Köşegenini atmış, köşegenini atmış ve dik kesişmiş. O zaman bir özellik var. Özelliğin de nereden geldiğini göstersin hocanız size. Dedik ki size köşegenlerin arasındaki açıyı biliyorsak köşegenlerden bir tanesinin paralelini çizin. Şunun alıyorum, buraya paralelini çiziyorum. Bak aynısını çiziyorum buraya. Şöyle bir üçgen oluştu. Ne oldu bakın şimdi? Buradaki A buraya geldi A.
Burası doksansa köşegenler dik kesiştiği için şurası da doksan oldu. Bak köşegenler dik kesişiyor. Ben köşegenin aynısını çizdiğim için burası doksan. Bak dik üçgende dikten dik indirmiş oldum. Öklit bağıntısı. Yüksekliğin karesi h kare eşittir ayırdığı parçaların çarpımından a çarpı c. İsteyen ezberlesin. Bunu çizmeden yapmak isteyen dik yamukta köşegenler dik kesiştiyse yüksekliğin karesi alt tabanla üst tabanın çarpımına eşittir. Karekökünü aldığınız zaman h dediğimiz karekök a çarpı c'ye eşit olmuş olur. Gel bu da bitti. Hadi yüzüncü sorumuza bakalım. Özellikle çözmek isteyen direkt dik yamuğu gördüm. Köşegenler dik kesişti. O zaman yüksekliğin karesi eşittir üst tabanla alt tabanın çarpımına. Hiç çarpmam bile. Her iki tarafın karekökünü aldığım zaman dokuzun karekökü üç, on altının karekökü dört. Sorumuzun doğru cevabı on iki oldu. Ama özelliğin nereden geldiğini de unutma. İspatını yaparak da yapalım. Şunu şuradan çiziyoruz dedik. Alıyoruz bunu buraya. Burası dokuzsa burası dokuz oluyor. Tamam mı? Paralel kenar oluşturduk. Dik üçgende dikten dikindi. H kare eşittir x kare eşittir dokuz çarpı on altı bağıntısı karşımıza gelmiş oluyor. Yamuğun alanı. Tamam. Bunu da sonraki dersimize bırakalım. Yamuğun alanını da sonraki dersimizde halledip yamuğu bitiriyoruz. Hangi konudaysanız yazın. Selim hocanız şıpıdık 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 hemen oraya gelecek. Haydi bakalım sonraki dersimizde görüşmek üzere. Selim hocanızın da bir milyona giden yolculuğunda Selim hocanıza destek olun. Hadi bay bay.